Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde sevimli bir köpek varmış. Bu köpek ne büyük ne küçük ama ailesiyle yaşayan genç bir köpekmiş. Yaşadığı yerde dört mevsim de oluyormuş. Bazen soğuk, bazen sıcak oluyor, bazen bahar oluyormuş. Ama bu bütün mevsimlere alışıkmış köpekçik. Soğukta biraz üşüyor ama donmuyormuş en azından. Sıcakta da biraz sıcaklıyormuş sadece. Gölge yerde gayet rahat ediyormuş mesela. Ama bir gün bizim yaramaz köpeğimiş çok sıkılmış. Anne ve babasına başka yerleri görmek istediğini söylemiş. Çünkü okuduğu dergiler ve kitaplarda çok farklı hayvanların dünyalarda yaşadığını görüyormuş. Onlarla tanışmayı istiyormuş. Annesi ve babası onu uyarmış. Merak ettiği hayvanların yaşadığı yerlerde sen yaşayamazsın demişler. Neden demiş genç köpek. Çünkü onların yaşadığı yerler burası gibi değil. Bazıları çok soğuk, bazıları da çok sıcaktır demiş anne ve babası. Ama bizim küçük çocuk dinlememiş. Yine de seyahat etmeye karar vermiş. Annesi ve babası çaresiz kabul etmişler. Ve bir gün gelmiş küçük köpek yolculuğa çıkmış. İlk önce dünyanın tam ortasına gideceğim demiş. Orada çok değişik hayvanlar var. Vahşi hayvanlar var. Sevimli hayvanlar var. Onlarla tanışmak istiyorum demiş. Sonra gitmiş, gitmiş. Uzunca bir zaman gitmiş. Ama gittikçe havanın sıcaklığı da artmış. Dünyanın tam ortasına vardığında hava o kadar sıcakmış ki akşam olmasına rağmen durulamayacak kadar sıcakmış. Sonra etrafına bakmış. Kanguruları görmüş, filleri görmüş, timsahları görmüş. Vay canına demiş, aynı dergilerde ve kitaplarda gördüğüm gibi. Onlarla tanışmam lazım demiş. Ama sonra durmuş ve düşünmüş.